Merhaba arkadaşlar. Şimdi AK Parti arkadaşlardan, AK Parti'ye oy veren arkadaşlardan bir şey rica edeceğim. Zaten insanlar zor durumda. Şu an ne yapacaklarını bilmiyor, onlar da bilmiyor. Sizden ricam CHP'ye oy veren insanlara biraz anlayışlı davranın. Çünkü ben onların gerçekten zor durumda olduğuna inanıyorum. Neden zor durumdalar? Şimdi Tayyip Erdoğan'a karşı onu sevmedikleri için, onu istemedikleri için kime oy veriyorlar? CHP'ye oy veriyorlar. Yani bu Ekrem İmamoğlu olur, Özgür Özel olur, Mansur Yavaş olur, bilmem Ali olur, Mehmet olur, Fatih olur, Fatma olur, herhangi birisi. Onlar için zaten kim olduğunun bir önemi yok. Önemli olan Tayyip Erdoğan'a karşı şey yapabilecek, durabilecek bir adam olması. Şey yapmasına da gerek yok. Böyle hizmet etmesine, ne bileyim İstanbul için uğraşmasına, İzmir için uğraşmasına, Ankara için mücadele etmesine de gerek yok. Onların tek derdi AK Parti. AK Parti'ye vermeye ama şu an düşünüyorlar. Tamam, AK Parti'ye vermeyelim, CHP'ye verelim. Ama CHP'de bizi zor durumda bıraktı. Şimdi ne yapacağız diye adamlar kara kara düşünüyorlar. Yani şu an onların Fenerbahçe taraftarından pek bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Ne yapacak adam? Bakıyor, verecek yer de yok. Dem'le anlaşıyorduk. Dem de kaydı şimdi AK Parti'nin saflarına kayıyor. Ne yapacağız? Kime vereceğiz? MHP'ye versek o da zaten AK Parti ile birlikte hareket ediyor. Biz kime vereceğiz? Şimdi %2 oyu olan adama versek kazanma şansımız yok. Adamlar şu an çok zor durumdalar arkadaşlar. Gerçekten onları anlayışla karşılayın. Onların yorumlarına karşılık vermeyin. Zor durumdalar. Yavaş yavaş dönecekler AK Parti'ye. Eğer biz müdahale etmezsek, biz onlara böyle anlayışla, güzelce karşılarsak bunlar diyecek ki zaman içinde ya biz bir hata yapmışız. Tayyip Erdoğan gitsin diye getirdik bu adamları verdik. Mesela yıllardır İzmir'de veriyoruz. İzmir'de hiç arkadaşlar samimi söylüyorum. Geçen gün akşam şeye gideyim dedim. Gıda çarşısına gidemedim. Geri döndüm. İmkanı yok. Çevre yolu tıkalı, gitmiyor. Normal indiğimiz Anadolu Caddesi gitmiyor. Geri döndüm. Vazgeçtim ya. Dedim ki gitmiyorum ya.
Dükkanlar kapalıyken gideceğiz en son çare. Pazar günü gideceğiz oraya. Bekleyeceğiz pazartesiyi. Dükkanlar açılacak. Alışverişimizi yapacağız. Pazartesi günü geri döneceğiz. Başka çaremiz yok. Gidemiyorsun ki. Saatlerce yolda hiçbir şey yapılmıyor. İzmir'e hiçbir şey yapılmıyor. Adamlar diyor ki kardeşim nasıl olsa biz seçiliyoruz. Tayyip Erdoğan olduğu sürece CHP'den başkası seçilemez İzmir'de. Adam 20 dakikalık yolu gıdaya gidecek, 2,5 saatte gidiyor. İsyan ediyor. Bir daha diyor bunlara oy vermeyeceğim. Bir daha şey yapmayacağım. Gidiyor gene seçimde şeye veriyor. Niye? Seçim zamanı bir şey laikliktir, işte demokrasidir, cumhuriyettir, cumhuriyetimiz elde. Bir tutturuyorlar. Hop bunları gene ikna ediyorlar. Onun için bunlar şimdi Tayyip Erdoğan'a verilecek mesela CHP haricinde başka bir parti daha olsa gene verecekler. Yok. Şu an tek muhalefette CHP görünüyor. Mecburen ona veriyorlar. CHP buradan ben çok başarılıyım diye bir şey çıkarmasın. CHP'nin hiçbir başarısı yok. Bakın bugün bir parti gelsin, Tayyip Erdoğan'la biz çıksın, desin ki şöyle mücadele edeceğiz, böyle mücadele edeceğiz desin, bütün CHP'liler dönecek. Ne oldu CHP'nin başarısı gitti. Hani başarılıydın sen? Yok, başarı yok ki. Millet sana mecburiyetten veriyor kardeşim. Severek oy vermiyor sana. İşte şey istemiyor, namaz kılmak istemiyor, dine karşı geliyor, bilmem neye karşı geliyor, hoşuna gitmiyor. Özgür Özel'in dediği gibi rakı fiyatlarını düşürmek istiyor. Gerçi düşmez de, Özgür Özel de gelse rakı fiyatı düşmez de ne, onun gibi nedenlerden dolayı CHP kazanıyor. İşte ne demek istediğimi anladınız ya, ben de lafı toparlayamadım. Uzattım biraz ama gerçekten CHP, sözün özü şu kardeşim, CHP'nin başarısı yok. Millet mecburiyetten veriyor. Onlar da pişman şu an. Bir sonraki videoda bu gelen yapılan şeylerle ilgili bir şey açıklayacağım. Bir sonraki videomda. Onu dinlerseniz zaten pişmanlar yani, çok pişmanlar şu an ama yapacak bir şeyleri yok. Mecburiyetten veriyor insanlar. Onları da yavaş yavaş kendi şeyimize çevireceğiz. Böyle onlara karşı anlayışlı olarak, onlara güzel güzel izah ederek, bakın işte şunlar yapılıyor, bunlar ya. Onlar da anlayacaktır zamanla. Sanırım anlarlar ya. Çünkü 2000'den beri diyorlar ki işte sokağa çıkamayacağız, kadınlar kapatılacak, kadınların seçime oy hakkı elinden alınacak. Hani hiç de bir şey olduğu yok. Herkes gayet normal yaşamasına devam ediyor. Hani ne oldu? Laiklik elden gidiyordu. Hani herkesi kapatıyordu Tayyip Erdoğan. Kimseye de kapattığı yok. Ben şimdi İzmir'de bir dolaşıyorum arabayla. Herkes özgürce giyinmiş. Ben bir tane kapalı insan görmedim.
Onun için bunları güzel güzel izah edelim. Tayyip Erdoğan'ın tamam dini yaşadığını ama buna kimseyi zorunlu kılmadığını, insanların rahatı için, huzuru için uğraştırdığını anlatalım insanlara. Onlar dönecektir. Rahat olun siz arkadaşlar.